Bir gün geldi yanıma. Bacaklarım çok ağrıyor anne dedi. Büyüyorsun oğlum. Abi olacaksın dedim. Tamam dedi. Daha çok basket oynamam lazım zaten. Sonra topunu alıp bahçeye çıktı. Ay yavrum benim. Öyle uyumlu, öyle iyi niyetli ki Ali. Gözlerinden hayat fışkırıyordu. Sonra bir gece kusmaya başladı. Halsiz. Böyle yatırdım yatağına. Anne dayanamıyorum artık. Çok acıyor. Büyümek istemiyorum dedi. Hastaneye koştuk. Tahliller yapıldı. O kadar çok kan verdi ki. Artık doktor gördü mü kolunu açıyordu hiç söyletmeden. Benim iliğim uymadı. Uysa ben çıkarıp ona kalbimi vereceğim ama olmadı işte. Şimdi sen oğlumuzun son umudusun.
Ali. Doktorlar bekliyor. Tahlil için. Ali. Oğlumuz iyileşecek. Vallahi bak. Şu anda hissediyorum onu. Güven bana.
İnşallah. Allah'ım ne olur oğlumu bana bağışla.
Ali dayanamayacak anne.
Neye dayanamayacak Özlem? Baba demiş, amca demiş, ne fark eder ki? Önemli olan Alican'ın sağlığı şimdi.
Öyle tabii anne, öyle. Allah'ım. Şu ilik bir uyusun. Ben başka hiçbir şey istemiyorum.
Ağlama bak. Çocuk bakıyor görecek.